on dokuz Mayıs denince aklına ilk gelen.
Başkalarına sor abi ya. Benim aklıma bir şey gelmiyor.
Niye abi? on dokuz Mayıs abi.
Gelmiyor.
Hiçbir şey gelmiyor mu aklına?
Gelmiyor.
Hiçbir şey hatırlatmıyor mu sana?
Yok.
Ee, hangi millettensiniz?
Başka yere sor.
Hangi?
Ya sen git başka yere sor.
Hangi millettensiniz?
Ya sana ne? Nerede millette millet sana ne ya?
on dokuz Mayıs sordum efendim.
Ya sorma kardeşim, git başka yere sor.
Niye? Hayır efendim, niye? Kötü bir şey mi sordum abi? Küfür mü ettim?
Ya sorma, başka yere sor.
Hakaret mi ettim?
Başka yere sor.
on dokuz Mayıs dedim abi.
Ya gelmiyor aklıma, sana ne ya? Git başka yere sor.
Abi milli mücadele, atalarımızın başlattığı savaşın başlangıcı ya.
Ya git. Şimdi ya tamam, başkasına sor diyor.
Rahatsız mı oldun bundan?
Rahatsız oldum. Var mı diyeceksin?
on dokuz Mayıs'ta.
Var mı rahatsız?
He?
Var mı bir diyeceksin?
Nedir senin rahatsızlığın? Senin rahatsızlığın ne abi?
Rahatsız oldum. Sana ne kardeşim?
Senin rahatsızlığın ne?
Sana röportaj vermek zorunda mıyım ben?
Yunanistan mı burası?
Ya git işine bak.
Sen Yunan'dan gelmişsin belli zaten.
İşine bak, başkasına sor.
E ben işime bakıyorum, tamam.
Tamam hadi.
İşime bakıyorum. Öyle reddetmesi kötü yani. on dokuz Mayıs'tan bahsediyorum.
Ya bana ne senin on dokuz Mayıs'ın ya?
E tamam, başkasına soracağım. Öyle mi reddetmesi gerekir? Medenice bir soru sordum.
Medeni halin.
Evet, gördüğünüz gibi on dokuz Mayıs'tan dahi rahatsız olanlar var bu ülkede. Bunlar nasıl bir kan taşıyor? Ben anlamıyorum. Nasıl bir kan taşıyor? on dokuz Mayıs'tan rahatsız olan bir insan bu ülkede yaşıyor ve bundan rahatsız oluyor. Sanki Yunanistan'ın kurtuluşunu sordum adama. Yazıklar olsun. Siyaset sormuyoruz, bir şey sormuyoruz. Bir milli bayramımızı soruyoruz ya. Yani bir ateiste desem ki Ramazan, mesela Ramazan bayramı, Kurban bayramı sana ne hatırlatıyor? Git onu başkasına sor demez ya.
O ins- bu insanlar, bu gibi konuşan insanlar Atatürk'ü ve Cumhuriyeti hazmedemeyen insanlardır. Yani bunların kafa, beyinleri yıkanmış.
Hı.
Türkiye Cumhuriyeti'ni e, istemeyenler, buraya bir Taliban devleti gibi bir Müslüman devleti kurmaya çalışanlar. Yani Cumhuriyeti, Atatürk'ü, laikliği e, mesela hazmedemeyen insanlar konuşuyor böyle senin dediği gibi.
Eyvallah. on dokuz Mayıs denince ilk aklına gelen.
Şey gibi neydi? Cumhuriyet neydi? At, Samsun'a çıkış galiba. O, o, o geliyor aklımıza.
Evet. on dokuz Mayıs. İlk aklına gelen bu.
Evet abi. O.
Ne biliyorsun on dokuz Mayıs hakkında bir bilgi sahibi, bilgin, bilgin var mı yani?
Olmaz olur mu? İşte Kurtuluş Savaşı'nın başlangıç noktalarında o şekilde yani.
He. Başlangıcı. on dokuz Mayıs
Ve kahraman ecdadımızın bin yıldır Anadolu topraklarındaki verdiği mücadelelerin bir sayfası açıldı orada. Teşekkür ederim.
nasıl oldu e, o süreci hatırlıyor musunuz?
Ya süreci biliyorsun, bu çok uzun bir hikaye. Burası
on dokuz Mayıs kaç yılında olmuştu?
iki bin, e, bin dokuz yüz on dokuz Vaht, Padişah Vahdettin'in e, Mustafa Kemal'i görevlendirmesiyle o da oraya gidip o işi başlaması.
bin dokuz yüz on dokuz. Çok güzel.
Bazıları diyor işte yanlış şeyler oluyor ama bu işin içinde yani e, Padişah Vahdettin'in bizzat bu işi organize ettiğini ve hani bir komutan gidip de orada hani ben burada süpermenim diye olacak hali yok. Yani o padişahın, ben tarihçilerden bunu dinlediydim. Onun yüzünü, fermanını alıp böyle gidip orada başlıyor. Çünkü ona göre öbür komutanlar biat ediyor.
Farklı anlatımlar var tabii yani. Evet.
Tabii şimdi bu tarih, şimdi tarih her şey.
Evet. Evet.
Evet abi bitti mi?
Tarihçi, tarihçiler çözecek.
Teşekkür ederim.
Peki, bir teşekkür ediyorum.
Bir teşekkür ederim.
Sağ olun. on dokuz Mayıs denince ilk aklına ne geliyor?
Abi artık hiçbir şey gelmiyor ya.
Nasıl yani?
Vallahi gelmiyor. İnsanlar o hale getirdiler ki hiçbir şey aklımıza gelmiyor ki.
Olsun be. Yine sen ne geldiğini aklına. on dokuz Mayıs sana ne hatırlatıyor?
Abi eskiden çocukluk zamanlarında Zafer Bayramı gelirdi. Artık şimdi o da gelmiyor.
Zafer Bayramı otuz Ağustos.
Ha, on dokuz Mayıs
Gençlik Spor Bayramı değil mi?
Gençlik ve Spor Bayramı. He, do aynen do.
Ne olmuş o gün hatırlıyor musun yani? on dokuz Mayıs'ta ne olmuş Türkiye tarihinde?
<laughs> Abi vallahi.
Hatırlamıyor musun?
Yok hatırlamıyorum. Niye hatırlamıyorum biliyor musun abi?
Atatürk Samsun'a çıkmış olmasın?
Abi şimdi Atatürk Samsun'a çıkmış olmasın. Çok güzel bir şey söylüyorsun.
Hı.
Yani gerçekten şu gençlere öyle bir şey yapıldı ki yani şu gençler yani Allah'ı unutur hale geldi ya.
Hı.
E şurada caminin önünde sen röportaj yapıyorsun. Sorsana kaç tane adam burada namaz kılıyor?
Değil mi?
Kılamıyor. Niye gençler o hale geldi ki de Allah kitabı bilmiyor? Sen şimdi on dokuz Mayıs'ı bilsen ne bilmesen ne abi?
Nasıl yani?
Allah abi ya onu bilsen ne?
Milli, hani milli bir bayramımız ya, o açıdan diyorum yani.
Ya abi milli bayram. Abi o kadar bayramımız var ki yani sen ona bak.
Ben sana Kur'an'dan bir ayet okusam hangi sureden olduğunu söyler misin bana?
Buyur abi. Oku bakalım abi bakalım. İnşallah söyleriz.
Allahümme Rabbe hazihi daveti taammeh ve salatil gaime at seyyidina Muhammedin el vasilete vel fazile ve bassu makamen mahmuden illezi ve attehu inneke la tuflihul mi'ad. Hangi sureden bu?
Evet bu sabah namazından e, şeyden sonra kametten sonra mıydı? Okunuyordu bu.
Hı.
Ama hangi soru oldu aklıma gelmiyor şu an abi.
Şimdi biraz önce İslam'dan bahsettin.
Evet.
Dedin ki bu gençlik İslam'ı bilmiyor dedin.
Evet.
Ben de sana bir Kur'an'dan ayet okuyayım.
Evet.
Onu dedim söyle dedim.
Evet.
Bu Kur'an'dan bir ayet değil.
Evet.
Bu yani bu yanlış anlama, rencide etmek için seni şey yapmıyorum.
Yok, yok abi ben her şeyi bilecek diye bir şey yok.
Bilgilenmek açısından söylüyorum. Bak şu minarelerden günde beş defa ezan-ı Muhammedi okunuyor.
Evet.
Değil mi? Bu nedir benim okuduğum biliyor musun?
Elhamdülillah.
Ezandan sonra okunan ezan ezan duasıdır.
Okunacak dua. Ezan duası.
Ama sen git bunu ezberle, ondan sonra gençlerin İslamiyetini sorgula. Olur mu?
Abi niye gençlerin İslamiyetini sorgulamayayım ki?
Sorguladın ya şimdi.
Tamam da yani senin bu zafer...
E tamam da ben sana günde beş defa okunan ezanı Muhammed'inin duasını okudum. Onu bilmiyorsun ama insanlara ders vermeye kalkıyorsun.
E tamam. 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 Yo ben ders vermeye kalkmıyorum. Haşa.
Ama dedin ya.
Namaz içerisinde okunacak duaları tartışalım o zaman abi. Niye bana öyle söylüyorsun?
Bak günde beş defa diyorum.
Yani ona bak
Günde beş defa bu ezanı Muhammed'i bu ülkede okunuyor.
şu an yaptığın ne? Şunu bağırarak niye konuşuyorsun?
Bunu duy...
Biz şu an kendi aramızda bak mikrofon duyuyor burada.
Tamam güzel.
Niye yükselerek şey...
Ya öz, özür dilerim.
Yok özür dilemene gerek yok.
Özür dilerim.
Sen şimdi bana diyorsun ki ben işte ezandan sonra okunacak dua.
Namaz içinde okunacak dualardan Tebarek eden Amme Fetih suresinden bahset abi.
Değil mi?
Ha, aklımda olmayabilir, unutmuş olabilirim, insanlık gaflete düşmüş olabilirim.
Yani ben şimdi unutabileceğim bir şeyi sormadım.
Tamam da ama
Sen şimdi gençliğin imanını yani İslamiyetini sorgularsan, sorgularsan ben he?
herkes bunu herkes bunu okuyor mu abi? Herkes bunu okuyor mu şu an? Yani ezandan sonra bütün gençler bunu okuyor mu? Okuyamıyor abi.
Ama sen sor, sen sorguluyorsan, sen sorguluyorsan okuyacaksın.
Yani ben sorgulamıyorum abi. Yok ben sorgulamıyorum. Sen bana diyorsun ki on dokuz Mayıs.
Sorguladın.
Bütün gençler bunu.
on dokuz Mayıs ne alaka dedim. Millet dinini unutmuş dedim burada.
E tabii doğru abi.
He?
Doğru, yalan mı söylüyorum abi?
He?
Doğru, yalan mı söylüyorum? Adamlar niye gidiyor?
E sen dinini de bilmiyorsun.
Bir saniye.
Onu söylüyorum ben de sana.
Hala yükselerek çıkıyorsun abi.
Yani.
Sen yani röportaj yapmıyorsun.
Ne yapıyorum ben?
Yapmıyorsun abi, kışkırtıyorsun. Bak ne güzel, bak ben sana hiç yükselerek konuştum mu?
Hı.
Bak ben, sen bana dedin ki bilmiyorsun dedin.
Hı.
Tamam bilmiyorum, elhamdülillah bilmiyorum.
Tamam. Tamam.
Ben buna şu, şey yaptım mı?
Ben de ne dedim bak seni seni ama seni ama seni rencide etmek için söylemiyorum bak bilgilenmek.
Hala sen milletin içinde böyle yükselerek yüksel yapmayın abi. Yapıyorsun, bağırarak yapıyorsun.
Ama bilgilen... Ha benim ses tonum bu ya.
Şu an bağır. Yok abi, ses tonum bu diye bir şey yok ki abi, ben ne güzel.
Ses tonum bu.
Benim de ses tonum bu, ben de gencim, yükseleyim Z dayı.
E tamam. Bak seni e, tamam da bak seni bak şimdi senin e, se, o hani seslerin bir şeyi var ya.
Olmaz. Evet.
E, ya duyuyor duyuyor bak.
Mikrofon duyuyor zaten. Evet, hani bunu millete duyuraraktan bir şey ifade edemezsin.
Şimdi senin sesin bak senin sesin biraz daha bas. Bak senin sesin biraz daha bas. Sanki çok değilmiş gibi geliyor. Benim sesim biraz daha tiz olduğu için.
Abi bak bir saniye şu mikrofonu alayım. Abi ben bu mikrofonu aldım, böyle konuştuğum zaman rahatsız ediyor muyum? Etmiyorum. Ama ya gençleri ben burada böyle yapıyorum dediğin zaman millet zaten bir galyana geliyor. Adamlar gitti zaten. Ben abi on dokuz Mayıs'ı bilmesem bir şey ifade eder mi? Etmez. Ama Allah'ın kelamını bilmesem çok şey eder abi. Allah'a emanetsin. Seviyorum seni.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Hakkını helal et, kırdıysam kusura bakma.
Eyvallah sağ ol. Yok yok.
Ben, ben bir şey diyebilir
Seni çok seviyorum.
Kır kırma.
miyim?
Hayır bir şey diyemezsin.
Seni çok izliyorum, çok da seviyorum valla.
Yok teşekkür ederim. Seni kırmak için yapmadım bak.
Estağfurullah.
Sesimin tonuna da ben seni rahatsız ettiysem kusura bakma.
Estağfurullah. Allah'a emanet.
Size soralım mı efendim? on dokuz Mayıs denince ilk aklına gelen Atatürk.
İlk aklıma gelen Atatürk abi. Atatürk abi.
Atatürk ne olmuş abi on dokuz Mayıs'ta?
Atatürk abi. Olmazsa Atatürk Samsun'a gitmiş, memleketi kurtarmış abi.
Memleketin milli mücadeleyi başlamış değil mi?
Memleketi kurtarmış. Başlatmış. Kurtuluş orada başlamış abi. Bu ama şimdi gidiyor.
Peki.
Böyle böyle gidiyor abi. Çaktırmadan gidiyor hiç.
Şimdi Atatürk'ün bir sözü var o günlere ait biliyorsunuz.
Boyandırmadan.
Genç fikirli olmak.
Aynen, aynen.
Yani siz genç fikirliyseniz siz bir gençsiniz.
Aynen.
Ve sizin gençlik ve spor bayramınızı kutluyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun kardeşim.
Peki, teşekkür ederim. on dokuz Mayıs denince aklına ilk gelen
Atatürk'ün Samsun'a çıkışı İstiklal Savaşı'nın başlangıcı.
çıkışı, başlangıcı.
Hür ve müstakiliz.
Hür ve müstakiliz.
Onun sayesinde.
Bağımsız bir devlet olma yolunda atılmış ilk adım.
Adımlar.
Değil mi?
Silah yok, para yok, ayakkabı yok.
Ama ne var?
Cep telefonu yok.
Ruh var, değil mi?
Ruh var. Vatan aşkı var.
Vatan aşkı var, vatan sevdası var.
Ruh var, evet.
Peki.
Şimdikileri anlatmak çok zor bunları.
Bazı arkadaşlar bayram olarak kabul etmiyorlar.
Ee, Kurtuluş Savaşı'ndan sonraki süreçte Osmanlı Devleti'nden kalan borçları ödedik. Kumaş fabrikalarını, kağıt fabrikalarını yaptık, şeker fabrikalarını kurduk. Şimdi onlar teker teker satıldı. Ağlayasımız geliyor. Vatan böyle elden gidiyor. Satıla satıla.
Maalesef. Peki, ben teşekkür ederim efendim.
Teşekkür ederim.
Bayramınız kutlu olsun.
Kendinize iyi bakın. Sağ olasın.
Abi on dokuz Mayıs denince aklına ilk gelen.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Atatürk Samsun'a çıktı.
Evet.
Bir de on dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen yedide babam rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Ya ikisi de aynı tarihte oldu.
Allah rahmet eylesin.
Amcam da, amcam da otuz Ağustos'ta öldü. bin dokuz yüz seksen yedide altıda.
otuz Ağustos. Do- doğum yok mu abi? O tarihler doğum gelse denk gelse.
Hep aynı. Kızım, kızım da yirmi üç Nisan'da doğdu.
Maşallah.
seksen üçte.
Maş Maşallah.
Bu kadar. Daha her şeyi biliyoruz. Gerisi lüzum yok.
Maşallah.
Atatürk'ün ruhu şad olsun.
on dokuz Mayıs denince ilk aklına gelen.
Baba, babam beni hiç yormasan.
on dokuz Mayıs dedim abi. Bayramını kutluyorum abi. Bayram abi, bayram. on dokuz Mayıs deyince aklına ilk gelen.
Valla on dokuz Mayıs deyince Atatürk mesela bu ülkeyi işgal edildiği zaman, işgal edildiği zaman askerleri yorulmuştu. Askerler bir kısmı kaçmıştı. Anadolu'da asker devşirmesi yapmak için, to-, toplumun içinde savaşacak insanları toplamak için başlatmıştı on dokuz Mayıs bayramını mesela. Yani deyince zaferin kazan bu, e, ilk başlangıç günü demektir yani.
Milli mücadelenin başladığı gün.
Evet, benim mücadelenin başladığı gün.
on dokuz Mayıs denince ilk aklına gelen.
Valla ben bilmiyorum ya onu. Yani ilk aklıma. Yani on dokuz Mayıs yani ne hatırlatıyor?
on dokuz Mayıs sana ne hatırlatıyor?
Bir şey hatırlatmıyor çünkü yani bizim yani iki tane bayramımız var. Biri Kurban, biri Ramazan.
Hı.
Yani öteki bayramlar kulun icat ettiği bayramlar. Ramazan ve bay-, e, Kurban Bayramı Allah'ın verdiği bayramlar.
Tamam.
Bizi onlar ilgilendiriyor.
Tamam.
Ötekiler ilgilendirmiyor.
Yani on dokuz Mayıs, on dokuz Mayıs senin için bir şey ifade etmiyor mu?
Kusura bakma Zeyde yani.
He?
Abi yani.
Etmiyor mu?
E, kul yapmış bu bayramları.
He?
Nasıl yapmış?
Tamam, kul yapmış da yani.
E, ne yapmış yani?
on dokuz Mayıs hiçbir şey ifade etmiyor mu senin için?
Etmiyor.
He?
Vallahi etmiyor. Şu gençliğe bakınca etmiyor abi.
Diyorsun ki İngilizler, Fransızlar, Yunanlılar burada kalsaydı daha mı iyi olurdu diyorsun.
Ya abi şu gençliğe baksana ya.
He? Ya tamam da İngilizlerin istilası altındaydık ya o zaman.
Nasıl spor? Ya ya tamam gençlik bayramı diyorsun da ülkede genç mi kalmış ya?
He? He? He?
Tamam gençlik bayramı da şu gençliğin haline bak.
Sen nasıl bir gençliksin mesela? Sen kendini tarif et.
Ya Müslüman doğmuş bir insan gavur olmuş ya bu ülkede.
Tamam da sen ya sen kendini tarif et. Sen nasıl bir gençsin mesela?
E nasıl nasıl bilmiyorum.
İyi bir genç misin yani?
Tabii al.
He? İyi bir genç misin sen?
E, kendime göre iyiyim yani.
Bize iyi bir gençlikten bazı mesajlar verebilir, verebilir misin?
Abi her şey ailede başlar, tamam mı?
He? He?
Aa, eğiteceksin.
Hı.
Bak geçen şimdi hani konuşuyorsunuz ya bak mesela bazen yok Suriyeliler, yok Araplar.
Hı. Konuyu dağıtmadan.
Bir dakika konuyu dağıtmıyorum.
Konuyu dağıtmadan.
Geçen gün biraz da şeyi konuşun ya.
He.
Bu Balıkesir'de yirmi yaşındaki çocuğu katlettiler.
Tamam.
Bunu bir Türk yaptı farkındaysan.
Öyle mi?
Yabancı yapmadı bunu.
Hı.
Tamam mı? Ondan sonra on yaşındaki kıza tecavüz ettiler.
Kim?
Biraz da bunları konuşun.
Kim?
Sultanbeyli'nde duymadınız mı bunları?
Kim kim yaptı işte? Kim yaptı soruyoruz.
Nereden bileyim, şerefsizin biri yaptı.
Onu da mı Türk yapmış?
E onu da Türk yapmış. Mahalle işte. Mahalledekiler kim? Yabancı mı?
Yani Türklerin yaptığı de, vahşetler bayağı dikkatini çekiyor yani.
Ya abicim, ya siz yani ırkçı olmayalım. Ya tamam mı? Ta- ayırmayalım bak, insan ayırmayalım.
Vahşeti kim yaparsa, tamam işte vahşeti kim yaparsa yapsın vahşet midir?
Vahşettir.
Adilik midir?
Tamam ama bunları konuşmuyorsunuz.
Canavarlık mıdır?
Evet.
Yani vahşetin dini milliyeti olur mu?
Olmaz.
E bitti bu kadar.
Tamam insan.
Tamam. Teşekkür ederim.
He, tamam. Kötü bir şey demedik ki burada.
Teşekkür ederim.
Hakaret yok, küfür yok yani.
Seni fazla germeyeyim ben şimdi. Tamam.
Ben gerilmiyorum.
Teşekkür ederim. on dokuz Mayıs sana hiçbir şey hatırlatmıyor ya.
Abi ne hatırlatsın? Bizi tarihimizi unutturdular seksen senede ya. Ne?
Bazı insanlar bak bazı insanlar yirmi beşinde ölür, yetmiş beşinde gömülür. İşte örneği burada. Bak yirmi beşinde ölür, yetmiş beşinde gömülür.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
İşte burada. Bu yaşadı, yaşadığını, yaşadığını zannediyor bu.
Kur'an'la bak Osmanlı döneminde Kur'an'la yönetilen bir ülke yedi düele yedi yüz sene hükmetmiş.
Hı.
Senin seksen yıllık cumhuriyetin üç tane serseriye hükmedemiyor. Ne konuşuyorsun biliyorum.
Öyle deme, he, doğru.
Ha, neyi biliyorsun? Ne biliyorsun o zaman?
Ne oldu al? Ne oldu yani?
No, ne biliyorsun o zaman sen?
Ne oldu?
He?
Baksana gençliğin haline.
Abi sen bana cevap başla.
Rakı içenler kurdu bu ülkeyi de atim indirenler yönetemiyor, görüyorsun.
Abi bu, bu bugün bugün farklı farklı yapalım. Bugün tartışmayalım. Ee, bugün tartışmayalım. on dokuz Mayıs denince aklınıza ilk gelen. Senin aklına ilk gelen.
Bak orada benim üç tane oğlum var.
Evet.
Benim onlar geliyor aklıma on dokuz Mayıs deyince.
Hı.
Bak onda benim o hepsi Cumhuriyet aşığıdır. Benim üç yaşında oğlum Atatürk'ü görüyor. Atatürk'ü görünce bağırıyor.
Ne olmuş on dokuz Mayıs'ta?
Samsun'a çıktı Atatürk. Evet.
Atatürk Samsun'a çıktı.
Band- Bandırma vapuruyla Samsun'a çıktı.
Evet. Yani milli mücadele başladı.
Başladı Allah'ın izniyle.
Peki.
Allah'a şükür şu anda da böyleyiz.
Peki.
Buradayız.
Bayramınızı kutluyorum efendim.
Sağ olun.
Genç. on dokuz Mayıs denince aklına ilk gelen şey.
Atatürk abi.
Atatürk.
Gel.
Yok yok vallahi yok.
Yok siyaset yok, gel. on dokuz Mayıs deyince ilk aklına gelen.
Simge.
on dokuz Mayıs ne hatırlatıyor sana?
Yok yok bana bir şey. Gençlik Bayramı dayım.
Gençlik Bayramı. Tamam. on dokuz Mayıs ne hatırlatıyor sana?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey mi? Nasıl hiçbir şey hatırlatıyor ya? on dokuz Mayıs ne hatırlatıyor? İlk aklınıza gelen.
Ulu Önder Kemal Atatürk.
on dokuz Mayıs deyince aklına ilk ne geliyor?
Bayram, Gençlik Bayramı geliyor.
Gençlik Bayramı, evet.
Başka bir şey yok.
Ne oldu o gün? Ne oldu?
Cumhuriyet ilan edildi.
O gün.
on dokuz Mayıs'ta.
Karıştırdık herhalde biraz.
Vallahi mı?
He. on dokuz Mayıs neydi?
Ya Gençlik ve Spor Bayramı neydi?
Tamam, Gençlik ve Spor Bayramı. O gün ne oldu tarihte?
Bilmiyorum vallahi.
Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a
Heh.
çıktı.
O Onu biliyordum ya.
Çıktı, ayak bastı değil mi? Cumhuriyet Bayramı yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç.
Tamam kardeşim.
Bayramları
Abi on dokuz Mayıs ilk aklına ne geliyor deyince?
on dokuz Mayıs Samsun geliyor.
Samsun geliyor. Ne oldu o gün?
O gün işte Atatürk şeye
Ne başladı abi o gün, ne başladı?
Gemiden indi.
Hı.
O şey gemisinden.
Gemiden, evet.
Şey yolculuk başladı işte o.
Evet.
Erzurum, Mersin. Ne o kongreleri.
Amasya Tamim.
Öyle
Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, değil mi?
Evet, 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 evet. Öyle dağıldı.
Ondan sonra Ankara'da meclis.
Meclis, evet.
Ondan sonra Cumhuriyet'e giden yol.
O kadar.
Eyvallah.
O kadar. Hadi.
on dokuz Mayıs deyince aklına ilk ne geliyor?
on dokuz Mayıs dedim mi? on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı olarak geliyor.
Ne olmuş ee, o gün?
Ee, Mustafa Kemal Atatürk onu, gençlere emanet etmiş. Ee, o gün ne oldu?
İşte o gün ne olmuş hatırlıyor musun?
Vallahi onu hatırlayamıyorum Zerdayı.
Hani Sam, Samsun'a inmiş olmasın?
Seni çok Ha, ha.
Heh.
Teşekkür. Çok önemli bir mesele.
Tar tarih öğreniyoruz.
Çok, çok, çok önemli. Erzurum Sivas Kongresi yaparak, e, Sivas Kongresi yaparak e, Amasya yaparak Sivas Kongresi, sonra e, yaparak Ankara'da e, Meclisi kurmuş.
Amasya Tamimi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, sonra, Ankara, Meclis.
E, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı gençlere emanet etmiş.
on dokuz Mayıs denince ilk aklına gelen
Mustafa Kemal Atatürk.
Ne olmuş abi o gün?
bin dokuz yüz on dokuzda e, Samsun'dan ilk kurtuluşu başlatmış.
Sonra Cumhuriyet'e giden yol.
Cumhuriyet, Evet, Cumhuriyet'e giden yol ve e, on dokuz Mayıs her zaman ileriye bet kutlanacaktır ülkemizde.
Peki.
Hiçbir zaman kutlanmaması tamamen hatadır.
Kutlanmasını istemeyenler de var.
Onların ayıbı.
Bence. Büyük kaybedildi.
Neyse, fazla polemiğe girmeye gerek yok.
Evet.
Bayramı kutlayalım yeter. Abi sizin teşekkür ederim efendim.
Sizin de bayramınız kutlu olsun. Mus- Mustafa
Abi sana on dokuz Mayıs ne hatırlatıyor?
Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu lideri.
Ne yapmış abi o gün Mustafa Kemal Atatürk?
Türkiye'yi kurtarmış, Cumhuriyetimizi kurmuş.
O gün ne olmuş mesela on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda ne olmuş?
Samsun'a çıktı.
Samsun'a çıktı.
Gençlik ve Spor Bayramı'nı şey etti.
Milli mücadelenin başladığı gün diyebilir miyiz?
E, evet. Tabii ki.
Peki.
on dokuz Mayıs gelince akla ilk gelen Atatürk'ün Samsun'a ayak basması ve kurtuluşumuzun, Kurtuluş Savaşımızın ilk başlangıcı, şelalenin ilk ateşlenmesi aklımıza gelir.
Meşalenin ilk meş- ateşlenmesi.
Meşalenin ilk Samsun'dan ateşlenmesi ve kurtuluşa kadar mücadelemiz aklımıza gelir.
Peki. Çok unutulmayacak bir günümüz.
Unutulmayacak günümüzdür. Yaşasın Kemal Atatürk, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.
Teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi günler.
Abi on dokuz Mayıs denince ilk aklına gelen
E, kalkmam ama vatan geliyor aklıma. Başka değil.
vatan.
Evet.
Teşekkür ederim. Ne olmuş o gün efendim?
Bilmiyorum ne olmuş. Vatanı kurtarmak için savaşmışız. Ne olacak ya?
İşte o gün ne olduğunu hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum ben. Ben yetyen şeyler yeterli.
Peki, teşekkür ederim efendim. Teşekkür ederim.
Vatan ama vatan şeyde. Riziko'da şu anda.
Rizi, neydi? Riziko'ya mı girdi?
Riziko'ya girdi vatan.
Riziko'ya girdi. Peki, teşekkür ederim. Abi on dokuz Mayıs denince aklına ilk ne geliyor?
Bak ben yurt dışından geliyorum.
Hı.
Fransa'dan geliyorum.
Hoş geldiniz.
Fransa doğumlusuyum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Vatan her şey için. Vatan hepimizindir. Benim bildiğim bin dokuz yüz on dokuz Samsun'dan son darbeyi vurduğundan o zaman ne demişti?
Evet. Evet.
Benim ümidim gençliktedir. Atatürk'ün lafları bu. Benim bildiğime göre.
Evet.
Artık yanlış olabilirim.
Evet.
Değil mi? Bayram günü, gençlik ve spor günü. Gurur duymamız lazım.
Teşekkür ediyorum.
Evet. Ben de gurur duyuyorum.
Teşekkür ediyorum. Eyvallah. Bayramınızı kutluyorum.
Ben de sizinkinizi. Sağ ol.
Ne diyor Atatürk? Genç fikirli olmak. Senin yaşın yaşlı da olsa genç fikirli olduktan sonra sen bir gençsin.
Hay hay. Evet.
Onun için senin gençlik ve spor bayramını ben de kutluyorum.
Evet. Tabii sağ ol. Sizin de.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
on dokuz Mayıs deyince ilk aklına gelen.
Ee, Mustafa Kemal Atatürk geliyor, Cumhuriyetimiz geliyor.
Hı.
Ee, Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı geliyor. Ee, ülkemiz geliyor.
Ne olmuştur on dokuz Mayıs'ta?
Ee, Gazi Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıkmıştır. Ee, bu vatanın, bu milletin kurtuluş mücadelesini başlatmıştır.
Başlatmıştır.
Evet.
Hangi vapurla gitmiş hatırlıyor musun?
Bandırma.
Bandırma vapuruyla gitmiştir. on dokuz Mayıs yılı hangi yıl?
Biraz da siz konuşun. bin dokuz yüz on dokuz.
on dokuz biliyorsunuz. Senin ilk aklına gelen nedir?
Benim de aslında arkadaşımdan f- farklı bir şeyler gelmiyor aklıma yani. Hani Gazi Mustafa Kemal Atatürk ülkemizin kurtuluşu dediği gibi hani Bandırma vapuru diyebiliriz belki bunun için.
Evet.
Yani ekstra bir şey yok aslında.
Yani milli mücadelenin başladığı yer.
Başlangıcı diyebiliriz.
Değil mi? An.
Evet.
Evet, teşekkür ederim. Sen?
Benim de aynı şekilde çok farklı bir şey demeyeceğim. Yani tamamen e, daha çok e, milli mücadele dönemiyle alakalı verilen işte fedakarlıklar geliyor ve başlangıcını burada alabiliriz en başta. Bunlar dışında işte e, Gençlik ve Spor Bayramı'na verilmesi bugünün e, avra- armağan edilmesi. E, bunlar geliyor genel olarak. Hani spor ve gençlik üzerine şu anda e, herkesin değerini bilmesi gereken bir bayram olduğunu düşünüyorum ben.
Peki, teşekkür ediyorum. Gençlik ve Spor Bayramınızı kutluyorum.
Biz de.
on dokuz Mayıs denince ilk aklına gelen nedir?
Samsun.
Samsun.
Milli mücadelenin başlaması.
Milli mücadelenin başlaması. Ne olmuştur o gün?
O gün Mustafa Kemal Atatürk Paşa Samsun'a çıkmıştır. Arkasından Sivas'ta kongre gitmiştir. Kongre yaparak Cumhuriyet'in temelleri atır.
Amasya, Erzurum, Sivas, Ankara.
Tabii. Sivas'ta Cumhuriyet'in temelleri aynı şekilde o şekilde devam etmiştir. Bu arada ben profesyonel tarih araştırmacısıyım hocam.
Meclisi kurmuş. Ne?
Profesyonel tarih araştırmacısıyım ben bu arada.
Oo, çok güzel, çok güzel. on dokuz Mayıs yılı on, bin dokuz yüz on dokuz.
Ya benim için Samsun'a çıkıştır. on dokuz.
Peki.
Zdayı sizleri çok seviyorum. Neden seviyorum? Çok bağımsız yayın yapıyorsunuz. Herkesi konuşturuyorsunuz, derdini anlıyorsunuz. Çok önemli bir mesele. Sokakta kalan, sahipsiz, fakir, dar gelirli insanları konuşturuyorsunuz, sorunlarını dinliyorsunuz, yayınlıyorsunuz, yardımcı oluyorsunuz. Onun için çok seviyorum.
Çağrıda bulunacak mısın Z D ile alakalı vatandaşlara?
Vatandaşlara diyorum, Z dayı, bugün emeklilerin durumu şey, çok kötü.
Şimdi o konulara gidiyoruz.
He, he, bugün bayram, çağrı yapıyorum.
Bugün bayram yok. Sadece çağrı yap. Sadece
Sahipsiz, fakir, dışarıda kalan, zalim zulümlük AK Partili belediye, AK Partili belediye başkanları, AK Partili belediye başkanları, dinle, zalim, zalim zulüm yapıyor, bunları dile getiriyor.
ya abone olun diye çağrı yapsana. Ya bırak AK Parti, C H P'yi falan. Ya ya Z D'ye abone olun de ya. Z ya ya bayram bugün, bayram. Bugün bayram.
Bugün on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Salonu. Zdayı'yı izleyin, Z kanalını izleyin, bağımsız yapıyor, abone olun.
Abone olun de.
Böyle bir insan bulamazsınız.
Teşekkür ederim. Tamam.
Ben de teşekkür ederim.
Tamam.
Bulunmaz insansın. E, sen e, e, şey e, e, dur dur e, bir şey diyeceğim de şey, entelektüel Z dayı, entelektüel okumuş, tahsilli, bilgili, anlayışlı e, e, gazeteci, muhabir e, Z dayı, çok güzel insan.
Yo estağfurullah. Tamam. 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 Takipte kalın. Takipte kalın de.
Takipte kalın, abone olun, izleyin. Entelektüel Z dayı, Zeda'yı izleyin.
Teşekkür ediyorum.
Çok entelektüel, görgülü, okumuş, tahsilli.
Teşekkür ediyorum. Tamam. Şimdi müsaade et, başka vatandaşlara da soralım.
Çok teşekkür ederim.
Tamam. Daha